Polinomlar. Polinomlarda temel kavramlarla başlayalım. Klasik tanımdır. X bir değişken, n bir doğal sayı, a0, a1, a2, an-1, an reel sayılar olmak üzere px ifadesi bu şekilde verilir. Bu px ifadesi reel katsayılı ve bir değişkenli bir polinom olarak ifade edilir. Hemen somutlaştırarak px'i şöyle yazabiliriz. X kare artı x artı 1 şeklinde yazılabilir. Bu bir polinomdur. Px'i daha sonra kök 2 x artı 5 olarak yazabiliriz. Bu bir polinomdur. Örneğin px ifadesi yine x kare artı x şeklinde yazılabilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu sabit terim. Sabit terimin de aslında bir x üzeri 0 şeklinde bir çarpanı vardır. Herhangi bir reel sayının 0. kuvveti 1 olduğunda bu çarpımda yazılmaya, görünmesine gerek yoktur. Daha sonra bu polinomlarda a0, a1x, a2x kare, anx'in ifadeleri polinomun terimleridir. A0, a1, a2, an-1 ve an ifadeleri polinomun katsayılarıdır. Anx'n ifadesinde n sayısı da bu terimin derecesidir. An sayısı da polinomun baş katsayısına denk gelir. Bu a0, a1, a2 hepsi bir katsayıdır ama en büyük dereceli x'in katsayısına baş katsayı denir. A0 da polinomun sabit terimidir. Hemen bir örnek verelim. Px eşittir x kare artı x artı 5 olsun. Şu 2 olsun. En büyük kuvvet x kare. O halde x karenin katsayısını baş katsayı denir. Şu x üzeri 0'ın katsayısı da sabit terim olarak adlandırılır. Örnek 1'den başlayalım. Px ifadesinin polinom olup olmadığını bulalım. Önemli olan x'in kuvvetinin şu n sayısının bir doğal sayı olması gerekir. O halde terim terim incelersek şu katsayının bir önemi yok. Önemli olan şurası. Şu 3 bir doğal sayıdır. O halde bu terimde bir sıkıntı yok. 2 bir doğal sayıdır. 3 bir doğal sayıdır. Bu zaten sabit sayı. O halde px ifadesi bir polinomdur. Örnek 2 ifadesinin polinom olmadığını bulalım. Yine x'in kuvvetlerine bakmamız yeterlidir. X üzeri 3, 3 bir doğal sayıdır. Bu terimde bir sıkıntı yok. 2 bir doğal sayıdır. 1 bir doğal sayıdır. O halde px ifadesi bir polinomdur. Ne zaman px ifadesi bir polinom olmaz? Eğer px'te Sinüs x, kosinüs x, e üzeri x, x üzeri eksi 1, x üzeri eksi 3, x üzeri eksi 1 bölü 2 gibi terimler varsa bu terimleri içeren ifadeler polinom değillerdir. Örneğin px ifadesi x artı sinüs x. Şu terim yüzünden px ifadesi bir polinom değildir. Px ifadesi x üzeri eksi 1 artı 2x kare olsun. Yine bu ifade yüzünden px ifadesi bir polinom değildir. Bu tarz terimler içermemesi gerekir. Herhangi bir AP XP terimindeki AP sayısı terimin katsayısı, x'in kuvveti olan p sayısı da terimin derecesidir. Bunu söylemiştik, tekrar söyleyelim. Derecesi en büyük olan terimin derecesine polinomun derecesi denir ve derece px ile gösterilir. Hemen bir örnekle somutlaştıralım. Px ve qx polinomları verilmiş. Derecelerini bulalım. X küp, x7, x üzeri 1, x üzeri 0. X üzeri 7 en büyük dereceli x'li ifadedir ve onun derecesi polinomun derecesine karşılık gelir. Yani derece px eşittir 7'dir. Soruda sorulmuyor ama onu da söyleyelim. Baş katsayısı ise eksi 7'dir. X üzeri 7'nin katsayısı baş katsayısıdır ve eksi 7'dir. Px'i bulmuş. Hatta sabit terimde 5'tir. Qx'in derecesini bulalım. Qx x üzeri 4 eksi n artı x üzeri n eksi 4 artı kök 3 x üzeri n artı 1 şeklinde verilmiş. Bunun derecesi bir kere şunu düşünmemiz gerekiyor. X'in kuvvetinin bir doğal sayı olması lazım. Yani 4 eksi n bir doğal sayı ve n eksi 4'ün de bir doğal sayı olması lazım. Bir de x üzeri n var. N'nin bir doğal sayı olması gerekir. Şu iki ifadenin doğal sayı olması için n sadece 4 olması gerekir. N yerine 4 koyarsak 4 eksi 4'ten şurası 0, 4 eksi 4'ten burası 0 kalır ve n 4'tür. Diyelim ki n 3 olsun. Şuraya 3 yazarsak şu fark 1'dir. 1 bir doğal sayıdır. Tamam ama şuraya 3 yazarsak 3 eksi 4'ten eksi 1'dir. Eksi 1 bir doğal sayı değildir. O yüzden şu tarz ifadeler gördüğünüzde doğal sayı olması için tek bir değer vardır. Bu değer bu soru için 4'tür. Qx'i tekrar yazarsak X üzeri n yerine 4 yazarsak 4 eksi 4'ten 0, x üzeri 0 1, x üzeri 0 1, kök 3 x üzeri 4 artı 1. Tekrar düzenlersek kök 3 x üzeri 4 artı 3 olarak bulunur. Bu qx polinomun derecesi 4'tür. 4'tür. Sabit terimi 3'tür. Baş katsayısı da kök 3 olarak bulunur. Örnek 4. Px polinomu 4. dereceden bir polinom olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? 4. dereceden diyor. Dereceyi kendi vermiş. Terim terimi inceleyelim. Sağdan başlayalım. X kareli terim, 2x terim, x üzeri 1. Bu terimde bir sıkıntı yok. X üzeri 10 eksi b verilmiş. Bir de a çarpı x üzeri 7 verilmiş. Bir kere 4. derecedense x üzeri 7 gibi bir terim olmaması gerekir. O halde onun katsayısı 0 olmalı. Yani a 0'a eşit olmalı. O halde bu gitti. Sadece bu ve bu kaldı. X üzeri 1 zaten 4. dereceden olamayacağı için o halde şu terimden geliyor derece. O halde x üzeri 10 eksi b x üzeri 4 gibi bir şey olması lazım. O halde 10 eksi b'nin 4 olması gerekir. B'yi sağ tarafa atıp 4'ü sol tarafa atarsak 6 olarak buluruz. Yani b yerine 6 yazmamız gerekir. Px tekrar düzenleyelim. A 0'dı. İlk terim gitti. B yerine 6 yazarsak x üzeri 4 2x bizim polinomumuzdur. Bizden a artı b istenmiş. A'yı 0 bulmuştuk. B'yi 6 bulduk. Bu toplam